Beni diktiler de ne oldu sanki, her tarafım yama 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 yama. Hep beraber kırmızıyı severler, etsiz yemek yemezler. Abi ne yaptım be ya? Abi ortalığın amına koydum, gördün mü be ya? Nathan Redmond, Nathan Redmond. Vallahi açıkçası pek söyleyecek bir şeyim yok yani. Yani çok da böyle ortalıkta da gözükmek istemiyorum. Taraftara da fazla gözükmeden hemen stadı terk etmemiz lazım. Yani çok anlamadık yani nasıl olduğunu ben yani bir anda oldu her şey bak ama çok böyle çok hakikaten bir anda her şey böyle büyü gibi sihir gibi bir şey oldu. Bak en son her şey çok güzel yolunda gidiyordu. Biz böyle 1-0 öndeydik, bir penaltı golünü de attım. Ondan sonra ikinci penaltı oldu, kırmızı kart falan. Ben penaltıyı kullanacaktım o sıra 2-0 öne geçecektik falan. Ondan sonrasını ben hatırlamıyorum. Onu ben kaçırdım orada. O 4 tane yedik ya. Oy çok çok yedik ya. Çok niye o kadar yedik ki? Buradan taraftarlarımıza sesleniyorum. Icardi'ye aşık oldunuz. Mertens'e aşık oldunuz. Oliveira, Torreira, Zaniolo hepsine aşık oldunuz. Ama kimse götüne takmadı Midtsjö'yü. Midtsjö ne yaptı peki? Midtsjö geldi bugün burada takımın götünü kurtardı. Ya sen Icardi dersin, Mertens dersin ama cenazene Midtsjö gelir oğlum. Başkan gitti, yerine yardımcı başkan geldi, başkan oldu. Efendim hoca gitti, yerine yardımcı hoca geldi, hoca oldu. Ben eski formumda değilim. Uğurcan gitti, yerine yardımcı Uğurcan geldi, Uğurcan oldu. Efendime söyleyeyim içeride kaybetmiyorduk. İçeri gitti, yerine yardımcı içeri geldi. Ya şu an var ya ne dediğimi de bilmiyorum, ne konuştuğumu. Psikolojim bozuldu manyak. Allah belamızı vermiş bizim. Her şey bok oldu, bok bok bok. Abi nasıl bir topçuyum ben be ya. Topçuluk. Abi bunu kendime sokayım. Abi 3 tane asist, bir tane gol attım. Attığım golü gördün mü? Abi derbinin kralıyım. İstanbul'un sefiriyim. Abi Messi gelsin topçuluk öğrensin. Abi Ronaldo gelsin topçuluk öğrensin. Bonservisim 200 milyon euro oldu be ya. Ya çekme ya, çok rica ediyorum çekme ya. Vallahi konuşmak istemiyorum. Lütfen çekmeyin ya. Çekme, benim yüzümün gözükmesini istemiyorum ya. Vallahi maça dönecek olursak maç beklediğimizden zor geçti. Normalde ben kendime istirahat yazmıştım bugün her zamanki gibi. Ama baktım maç gidiyor. Sıkıntılı maç. Okan Hoca'ya geldim, dedim ki hocam dedim at beni içeri dedim. Al beni oyna dedim, salayım kobrayı dedim. Bende de kobra var. Bende uzaktan gözükmüyor fazla ama çok fena kobra var bende. Ya ben bir kamyon gol atmışım bu takımda. Bir kamyon 26 tane gol atmışım ya. Bu kulübün efsanesi olmuşum ben ya. Olmuyor babam yani bak 26 tane de gol atsam bu kulüpte, 100 tane de gol atsam bu kulüpte olmuyor. Bir şey var, bir böyle bir uğursuzluk var bu takımda, bir şey var abi. 10 kişilik takımda 4 tane gol yedik ya.
Of ben var ya inanamıyorum şu anda ya. Nasıl olur? Gerçekten bunlar yaşandı mı ya? Zaten maçı vermişler gündüze. Bütün takım oruçlu. Bütün takım asabi. İlk dakika gol yedik ya. Soyunma odasından gol yiyoruz ya. Bütün takımın orucu gitti abi gol yiyince. Oruç gitti abi. Bize diyorlar ki efendim diyorlar. Sonra niye siz 4 tane yediniz? Abi oruç bozuldu oruç. Oruç gidince ne yapayım? Yemişken bari düzgün yiyeyim. Adam gibiyim 4 tane yiyeyim dedim ya. Allah ama ayırdık. 4'e ayırdık biz onu, menü yaptık. Birinci yediğimiz gol çorba. İkinci yediğimiz gol ara sıcak. Üçüncü yediğimiz gol ana yemek. Dördüncü yediğimiz gol tatlı. Teşekkürler. Abi attığım golü göstersene be. Attığım golü açacağım aç. Bir tane. Hasan! Hakkı'dan çekirdeği alsana be. Attığım golü açıyorlar, onu izleyeceğiz. Çok sevinçliyim be ya. Abi cigara var mı? Bir keyif cigarası yapayım be.